Selamlar. Yine harika bir İstanbul sabahı ve biz oğlumla yürüyüşe çıktık. Çok keyifli, hava mis gibi. Biraz top oynarken dedik ki arada şu e, üç Aralık günü e, on bir derece İkizler Burcu'nda olan e, Dolunay'dan biraz bahsedelim. Neptün kareli, çok şaşırtıcı, skandalları, gizlilikleri, bazı sırları ortaya dökücü ve çok duygusal, biraz sulu göz bir e, dolunay süreci var önümüzde. E, umarım e, hastalıklar, bazı depresif duyguları da abartabileceğimiz için dikkat etmekte yarar var. Sakin kalmakta, dinlenmekte yarar var. Bu, bu dönemde manevi e, yönümüzü güçlendirmek, biraz belki yalnız kalmaya çalışmak çok daha iyi olacak. E, ülkemiz açısından da e, Amerika'daki davanın e, etkilerinin çok sarsıcı olabileceği bir süreç. E, çünkü liderlerimizin haritalarında önemli dokunuşlar yapıyor. E, Antares ve Aldebaran karşıtlığı var. Bu da tarihte genelde e, savaşlara işaret etmiş, yazılarımda paylaştım. E, bunlardan değil, daha kişisel e, etkilerden bahsetmek istedim bugün. E, dediğim gibi e, İkizler Burcu'nda oluyor. E, önümüzdeki yirmi sekiz günlük, on, on beş günlük süreç için biraz e, e, moral bozucu, düş kırıklıkları yaratıcı bir dolunay var. Aynı gün e, dolunaydan sekiz saat evvel e, Merkür Satürn kavuşumuyla beraber bir retro e, hareketine başlayacak. Bu oldukça e, problematik olabilir. E, ve Merkür'ün Yay burcunda olduğunu düşünürsek haritalarımızda Yay burcunun bulunduğu evlerde dikkatli davranmakta, e, varsa gerekli arızalar şimdiden yaptırmakta yarar var. Çünkü zorlayıcı Satürn e, gibi bir malefikle birleşiyor e, retro hareketinin başlangıcında. O yüzden dikkatli olmakta e, yarar var. Burçlarla şöyle geçeceğiz üstünden. Koç burcu için e, maalesef biliyorsunuz ikizler üçüncü ev, iletişim demek. İletişim becerilerinizin çok artacağı, aktifleşeceği bir dönem. E, kimlere kendinizi ifade etmek istiyorsanız e, bu konuda harekete geçebilirsiniz. Ancak kelimelerinizi tartarak, ölçerek, biçerek e, kullanmakta yarar var. Yabancı kültürlerde kişilerle, aranızda yaş farkı olan kişilerle veya geleneksel bakış açısına sahip bazı kişilerle irtibata geçebilir ve merak ettiğiniz konularda onlardan destek alabilirsiniz. E, kendinizi e, İletişim alanında analiz etmek için çok e, güzel bir süreç. Hukuksal konular, akademik kariyerle ilgili haberler alabilirsiniz. İletişim cihazlarına çok çok dikkat ediyorsunuz. Bilgisayarları yedekleyin. Üçüncü ev bunları da temsil ediyor. Ayrıca tabii ki telefonlar, e, web siteleri olanlar aksilikler e, yaşayabilirler bu dönemde. Dikkatli e, olmaları lazım. E, biraz iyimser bakış açınızı kısıtlayacak bir e, dolunay. E, bu hata yaptırabilir. E, yetersizlik hissettiğiniz alanlarda lütfen konuşmalara e, ve kendinizi ispatlamaya girmeyin. Çünkü burada düş kırıklığı yaşarsınız. Bildiğiniz konularda konuşursanız evet gayet güzel. E, bilmeden atıp tutma e, eğilimi maalesef e, önemli e, problemlere arkadan neden olabilir. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, balık on ikinci ev, kontrol dışı gelişebilecek bazı e, durumlar olabilir. E, dedikodulara girmeyin. Seyahatlerde, yurt dışı seyahatleriniz varsa bazı aksilikler, eşya kayıpları olabilir. Bunlara çok dikkat edin. E, hayal kırıklıklarına çok dikkat. Bu arada tabii biraz rüyaları ve düşleri aktifleştirebilir. Olmayacak dualara da amin demeyin. Boğa burcu için konu para, malum ikinci ev ikizler. Ee, beklentileri karşılamayan gelişmeler karşısında lütfen düş kırıklığı yaşamayın. Beklediğiniz ödemelerde, paralarda e, ya gecikme ya da az gelme gibi, e, meblağda azalma gibi şeyler olabilir. İş arkadaşlarınız, e, büyüklerinizden tavsiye alabilirsiniz güvendiğiniz insanlardan e, ve görünmez bir elin bir kendi sizi desteklediğine şahit olabilirsiniz. Yani biraz daha hmm, koçlara göre daha biraz daha e, rahat, e, farklı alanlarda yaratıcılık gösterebilirsiniz ve yeni kaynaklar oluşturmak için planlar, programlar ve araştırmalar yapabilirsiniz. Yeni umutlar oluşturmak için e, ihtiyaç duyacaksınız. Burada öz sevgi konusunda sorun olabilir çünkü bazı yaşanabilecek krizler e, belki ikili ilişkilerde e, öz sevgi duygusunda sorun yaratabilir. Buna çok dikkat edin. E, her zaman değerlisiniz. Bunu sakın unutmayın. E, yeni ihtiyaç, yeni kararlar alıp kazanç amaçlı e, uygulama planları üzerinde konsantre olmanız gerekecek. Gerekli araştırmaları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İkizler Burcu malum e, birinci evde olan bir dolunay, ortaklar, partnerler, ilişkiler bu açıdan etki alacaksınız. Bazı gerçekler, söylenmemişler gündeme gelebilir. Duygusallıktan biraz uzak bir dolunay. Kimseden duygusallık beklemeyin. Değerlerinizle ilgili çelişkiler yaşayabilirsiniz. Ee, ilişkileriniz belki de düşünmediğiniz ya da beklemediğiniz bir form alabilir. Topum burada hayatım, gel otur.
Eee, gündeminiz ilişkilerinizle yoğunlaşacak ve önemli bazı açıklamalar, eee, ilişkilerdeki havayı değiştirebilir. Bazı sırlar, bazı bilinmeyenler üstünde sohbetler oluşabilir. Aşırı hayalperestlik, hayal kırıklıkları, beklentilerin duvara çarpması, yani çok yüksek tutmayın, eee, beklentilerinizi ve, eee, biraz, eee, karşınızdaki kişi için kendinizi feda etme, bir şeyler yapabi-, yapma, emm, elinizden geleni onun için, eee, karşılık bekme, beklemeden yapma, eee, isteği duyacaksınız. Eee, çok da heba etmeyin kendinizi. Eee, yengeçler için malum on ikinci evde olan bir, eee, dolunay dinlenmeye ve yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilir yengeçler. Günlük rutinleri biraz askıya almak, eee, gerekebilir. Sağlığa çok çok dikkat ediyorsunuz. Biliyorsunuz on ikinci ev kronik bazı rahatsızlıkları uyandırabilir. Eee, hassassınız bu aralar. Günlük koşuşturmalardan çok yoruldu yengeçler. Eee, günlük rutin yoğunluklardan kendinize değer verin. Eee, yaşam da size öyle davransın. Eee, belki inançlarınız konusunda, niyetlerinizle ilgili ya da vizyonunuzu ifade etmek için ihtiyaç duyacaksınız. Gel kuşum. Biz hiç be-, sevmeyiz, e, uzun süre aynı noktada oturmayı. E, vizyonunuzu, kendi görüşünüzü bildirmek isteyeceksiniz. E, konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. E, konsantrasyon, odaklanma çalışmaları yapmak için çok güzel bir dolunay. Rehber rüyalar göreceksiniz. Bir kenara not edin. E, zamanı gelince, e, belki yol gösterir. Gökyüzü size diyor ki biraz geri çekilin. Her şeyi kontrol edemeyebilirsiniz. Her şeyi idare edemeyebilirsiniz. Ee, siz bunu, e, yapmakta zorlanabilirsiniz çünkü etrafınıza karşı çok korumacı davranıyorsunuz. Ancak size belki bazı ufak rahatsızlıklar, hastalıklar bu mesajı zaten dinlenmeniz gerektiğiyle ilgili olarak verecektir. Ee, buna dikkat edin. Aslan Burcu on birinci evde yaşıyor, e, dolunayı. Dostlarınız, arkadaşlarınız bu dönemde size destek olabilirler. Kontrol sağlamanız gereken bir gelişmede dostların size, e, yardımını göreceksiniz. Ki bu konu aşk ya da çocuklarla ilgili olabilir. Sevgilinizle ilişkiniz ya da çocuklarınızla ilgili risk içerebilecek bazı yatırımlarla ilgili bir konuda da olabilir. E, endişe ve güvensizlik duymayın. E, bu kez liderlik yapmak yerine iyi bir dinleyici olmaya ihtiyacınız var. Patronculuğu bir kenara bırakın sevgili aslanlar. Siz de, e, yengeçlerin başka bir formunda olayları hiç üstünüze vazife değilken bazen, e, kontrol etmeye çalışıyorsunuz. E, burada göremediğiniz de, detayları size dostlarınız gösterebilir. E, ve bazı çözümsüzlükler de onların sayesinde çözümlenebilir. Dostlarınıza güvenin. E, bazı arkadaşlıklarda sırlar, e, gerçekler ortaya çıkabilir. Bazılarında e, Duygusuzluk oluşabilir. Yani, eee, daha bilinçli olarak olayları ele almaya bakın, özellikle arkadaş ilişkilerinde. Başak Burcu bu dolunay meslek ve statü hanenizde oluyor. Eee, ve sektörünüzle, meslek olarak seçtiğiniz sektörünüzle alakalı bir, eee, bölümde bazı kısıtlamalar, gecikmeler yaşanabilir beklediğiniz haberlerde, iletişimle alakalı mail, maillerde. Eee, gerekli değişiklikler varsa uygulamak için çok çok uygun bir, eee, dolunay süreci var. Eee, gözlem yap-, yapmanız gerekiyor. Biraz geri çekilip belki göz izlemeniz gerekiyor. Bu süreçte aile, ev ve kariyerle ilgili önemli kararlar vermek de durumunda kalabilirsiniz. İki, biliyorsunuz dolunay, ay ve güneşin, eee, karşı karşıya geldiği anlar, e, iki taraf sizi, e, çeker ve arasında bizim denge oluşturmamız gerekir. Aileyle kariyer, meslek, e, hanesindeki dengeyi iyi sağlarsanız çok güzel başarılara, idealleri, e, ayağınıza serebilir. E, bu durumda, bu belirsizlik içeren durumlarda, e, olayı iyi idare etmek gerekiyor. E, ikilemlere sakın düşmeyin, kararsızlıklara düşmeyin. E, Başaklar biraz biliyorsunuz eleştiriyi de sever. E, diğerlerini değil kendinize çevirin eleştiri oklarını. E, yurt dışında yaşayan yakınlarınızdan, e, bazı haberler alabilirsiniz. Çok güzel güneş değil mi Brownie? Bir saniye. Müthiş bir güneş var. Biz de bunu değerlendirmeye çalışıyoruz ama kameramız düşüyor arada. E, bu, dikkat edin, kariyerde de, e, bazı, e, şöyle söyleyeyim, iniş çıkışlar, otorite figürleriyle fikir ayrılıkları sizi bu aralar duygusal olarak, e, etkileyebilir, yorabilir. Kendinizi fazla depresif bir, e, havaya lütfen kaptırmayın. Teraziler için medya, yayıncılık, e, uluslararası ticaret, eğitimle ilgili konularda kararsızlıklar, iletişim sorunları ve ifade problemleri oluşabilir. Detaylar biraz yor-, yoracak. Detayları atlama tehlikesi var çünkü Neptün altıncı evde. Ee, bu da, e, satır aralarına çok dikkat etmeleri gerektiğini söylüyor teraziler için. E, detaylar çok yorucu olabilir. Ağır ve kontrollü, e, ilerlemeye özen ge-, gerekin. Özellikle mesela örneğin ne olabilir yurt dışı ile alakalı? Gümrük ya da pasaport işlemleri sırasında bir evrağı evde bırakabilirsiniz veya fark edersiniz ki bir, ıh, e, ücret yatırılmamış son anda, e, bankanın önüne gelmişsiniz ve bunu fark edebilirsiniz. E, e, bunlara dikkat edin. Onaylanması gereken evraklarda özellikle teraziler için sorun çıkabilecek etkiler var. E, altınızda çalışanlara karşı lütfen çok yardımsever, e, olmaya dikkat edin ama çok da, e, realist, e, görüşlerden vazgeçmeyin çünkü kandırılabilme etkisi de var.
Eee, seyahatlerde dikkatli oluyorsunuz. Alerjik, eee, durumlara karşı çok dikkatli oluyorsunuz. Yediklerinizi, içtiklerinize çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü, eee, zehirlenme, altıncı evdeki Neptün bazı yiyecek, içecek olsun, ondan sonra, eee, ila-, aldığınız ilaçlarla ilgili olsun, bunlarla ilgili midenizi bozabilir, bağırsağınızı bozabilir, efendim ne bileyim, eee, zehirlenme olayları yapabilir. Bir de ciddi Neptün alerjilere neden olabiliyor. Bir, bir şey yersiniz ve birden kabarırsınız. Bunlara çok dikkat ediyorsunuz. Eee, iletişim aletlerinde internet kesintilerine karşı önlem, a-, eğer önemli bir iş yapıyorsanız çok güvenmeyin. Bu aralar kesilebilir. E, ve lütfen dediğim gibi satır aralarına dikkat ediyorsunuz. Bu çok önemli. Akrepler sekizinci evde yaşıyorlar. Bu biraz kriz demek. Bu arada tabii bazı akrepler prim, ödül, burs, hani sekizinci ev kendi cebimizin dışındaki gelirleri ifade ettiği için belki bir bonus bekleyen, e, akrepler olabilir. Bunlar ummadığı hesaplarının altında alabilirler ya da bu bonusu almaları gecikebilir. E, Jüpiter'le özgüven tam. Akreplerde biliyorsunuz Jüpiter akrebe girdi Ekim ayında. Özgüven son derece yüksek. Bu özgüven patlamasıyla hesapları yanlış yapmayın. Buna çok dikkat edin. Ee, bir de lütfen abartmayın. Alışverişte, e, harcamalarda yılbaşı üstü abartma riskiniz var. Ee, bol hediye, lüks tüketim, biraz keyif, eğlence, ee, böyle cicili bicili gösterişli şeylere karşı ilgi gösterme, bunlara dikkat ediyorsunuz. Ee, ve mümkünse risk içerebilecek bazı yatırımlar varsa, e, söyleyin ismini. Ee, hani bu borsada olabilir, döviz de olabilir. Pek kumar oynanacak bir zaman değil. Ee, buna çok dikkat edin. Beklediğiniz ödemeler gecikebilir. Hatta iptal olabilir ya da az olabilir. Kredi kart harcamalarınıza çok dikkat ediyorsunuz. E, yurt dışı alışverişlerine özellikle internet üzerinden çok dikkat ediyorsunuz. Değerli eşyalarınıza çok dikkat ediyorsunuz. Rakamları, ne bileyim çek mi yazıyorsunuz, kredi kartı mı? Rakamlara çok dikkat ediyorsunuz. Yani, e, hata yapma olasılığınız çok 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 yüksek. E, yay burç, yay burçları için yedinci evde yaşadıkları bir dolunay süreci var. İlişkiler alanında, e, süregelen partnerlerle veya ortaklarla verilen sözlerle sınanabileceğinizi söyleyen bir dolunay var. Neye söz verdiğinize çok dikkat edin ve kendinize güvenmiyorsanız sakın sözler vermeyin. İlişkilerde daha istikrar ve güvene ihtiyaç duyacaksınız. E, çünkü Neptün dördüncü evde biraz, e, ilgi alaka da ister, e, duygusallık var. E, e, aile bağlarıyla ilgili konularda, özellikle ilişkilerde desteğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Daha ciddi, e, ama, e, daha derin konular üzerinde konuşmalar yapabilirsiniz aile içinde veya partnerinizle. Kararsızlık, eee, yapmamak, sabırlı ve adil olmak bu süreçte çok çok önemli olacak sevgili yaylar için. İletişim konusuna yine tabii ki çok dikkat. Evde bazı aletlerde Neptün çünkü dördüncü evde suyla bağlantılı bazı aletlerde, ne bileyim belki çamaşır makinesi, belki kettle. Bunlarla ilgili arızalara dikkat ediyorsunuz. Bakım gerekliyse lütfen, eee, eee, özen gösteriyorsunuz. İlişkilerde büyük beklentilerinizi çok fazla yüksek tutmayın. Çünkü, eee, fazla, eee, sosyal bir, eee, ay olmayabilir bu ay. Bu, bu ay biraz daha kendinize odaklı olacaksınız. Eee, beklentilerinizi o yüzden, eee, çok fazla, eee, yüksek tutmayın ve, ımm, biraz ketumlaşabilirsiniz. Etrafınıza bunu yapmayın. Saygı göstermek istiyorsanız, ilgi göstermek istiyorsanız siz de diğerlerine, eee, göste-, gösterin. Eee, aile içi işler, eee, bu, ııı, şeyde dolunay sürecinde biraz önem kazanacak. Ailenin gizlileri, belki konuşmam, konuşulmamışlar, belki eski, eee, hatıralar, anılar biraz açılabilir. Buna dikkat ediyoruz. Eee, hani tartışmalardan da uzak durmakta, eee, yarar var. Oğlak burçları için hayat, aa, senin burcunu geçtik biz. Benim oğlum Başak çünkü. Ee, Oğlak burçları altıncı evde yaşayacaklar dolunayı. Ee, uğraşları, günlük rutin işleri, hizmetleriyle alkış bekleyecekler biraz. Ee, biraz şey, pohpohlanmak isteyebilirsiniz. Karşılıksız yaptığınız işler için e, bunların takdire şayan olmasını, takdirini bekleyeceksiniz. E, biraz davetler var. E, elinizde olmayan sebeplerden ötürü günlük rutin işleri askıya almanız gerekebilir. E, aksamalar olabilir günlük işlerde. E, kendi görevleriniz, sorumluluklarınız olan işlerde. E, zaten almasanız da bazı yine e, yengeçler gibi, söyleyin ismini, e, bazı rahatsızlıklar, çok çalışmaktan veya çok düşünmekten oluşan, e, topumuzu mu istiyoruz? Nerede topumuz? Bu, bu, bu tip rahatsızlıklardan dolayı biraz günlük rutini düşürmeye, askıya almaya gerek e, duyacaksınız. Eleştirel yanınızı lütfen e, biraz azaltın. E, çünkü diğerlerini, ne bileyim, dedikodular duyabilirsiniz. Bazı sırlar ortaya çıkabilir. E, bunlarla ilgili olarak çok fazla siz de ateş alevlemeyin olayları. Diğerlerini e, lütfen eleştirmeyin. E, İlişkilerde eleştirel olmayın. Eee, sırlar ortaya dökülebilir. Yanlış ve hatalı sözler sakın vermeyin. Kafa karışıklıkları, odaklanamama sorunları olabilir. Yaptığınız işi yaparken aklınız başka yerde olabilir ve bu da ev içinde, e, iletişimde bazı istenmeyen kazavari işlere, e, ya da istenmeden ağızdan çıkan sözlere neden olabilir. Bunlara, e, lütfen mahal vermeyin. Yakın çevreyle ilgili, e, problemler yaşanabilir. Kardeşler, komşular, e, yakın akrabalarla ilgili olarak. E, evcil hayvanlarınıza çok dikkat edin. Onlarda alerjiler veya zehirlenmeler yaşanabilir. E, fikirleri, düşünceleri, e, gizlemeyin. Gerekli olanı lütfen açık, net, fazla, e, süslemeden net olarak ifade etmeye çalışın. Sosyal, e, aktif, e, ilişkilerin bol olduğu, iletişimin bol olduğu bir a, e, dolunay süreci var. O yüzden lütfen çok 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 dikkat edin. Özellikle sözlerinize, kelimelerinize. Kova burcu beşinci evde yaşıyor. E, dolunay sürecini aşk ve romantizm, eğlence, lüks tüketim, belki davetler tabii ki oluşabilir. Ee, olayları siz kontrol etmek isteyeceksiniz. Böyle hissedebilirsiniz ama bazen çizmeyi aşan espriler dostlarınızla aranızda soğuk havalar esmesine <laughs> neden olabilir. Buna çok dikkat edin. Ee, para harcamaya meyillisiniz, hediyeler almaya meyillisiniz, e, lüks tüketime çok meyillisiniz. Ba- bir de bakarsınız ki aldığınız bir şey sahte çıkabilir. Ee, bir e, değerli bir eşyanızı kaybetmiş olabilirsiniz. Ee, bulma şansınız var bu e, dolunay süresince. E, kariyer ve meslek açısından idealleriniz çok zannediyorum yüksek. Otorite fi- figürlerinden destek bulabileceğiniz bir ay bu ay. E, kalburüstü kişilerden, gruplarda, takım çalışmalarında, dernek davetlerinde yardım ve bağışlar, kermesler e, organize edebilirsiniz ve bu tip şeylere katılabilirsiniz. Ee, yaşamdan keyif almak isteyeceksiniz. Beşinci ev bunu yapar. Eğlenmek isteyeceksiniz. Risk almak isteyeceksiniz. Bazılarınız e, spora bile başlayabilir bu dönemde. Özellikle ikili yapılan sporlara. Ee, ve ama bu, bu süreç, bu eğ-, eğlenceli, e, süreç para harcatacak. O yüzden hesapları iyi yapmakta, e, yarar var. Özellikle lüks ürünleri alırken, satın alırken çok dikkatli, e, davranın. Hatalı paralar ödeyebilirsiniz. Balık burcuna geldik son olarak. Dördüncü evde yaşıyorlar. Bol, e, niyet, bol felsefe, bol rüya, e, biraz, e, ha, yani zaten alışık oldukları bir enerji balık burçlarının biliyorsunuz. E, Bunları abartı, abartılabilir çünkü e, dört on aksında oluyor ve e, Neptün biliyorsunuz, yani Dolunay'ın kare yaptığı Neptün Balık burcunda. E, bu demek oluyor ki hatalı kararlar, aldanmalar, özellikle aile, ev, gayrimenkul, e, toprakla ilgili işler, belki aile büyük büyükleriyle ilgili işlerde bazı hatalara e, dikkat etmekte yarar var. Aşırı fedakarlıklar zarar getirebilir. E, ama bazı sorularınıza da, içsel bazı sorularınıza da belki hiç farkında olmadan çok çabuk cevaplar bulabileceksiniz. Sanki böyle bir şey bir anda size yukarıdan ulaşacak. Ev ve aile ilgili konularda gelişmeler yaşayacaksınız. Ee, yeni umutlar, ee, belki bazılarınız taşınma hayalleri kuracak. Sezgiler çok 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 aktif olacak. Aile figürleri, e, otorite figürleriyle ilgili e, olarak emlak, gayrimenkul işlerinde onaylanacak e, evraklar varsa bunlarda çok dikkatli olun. E, bunlarda sorun çıkabilir. Dikkat gerekli. E, tarihi geçmiş bir vergi evle ilgili, gayrimenkulle ilgili, emlak vergisi mesela. E, veya bir teslim, e, aileyle ilgili bir şeyin teslim tarihini kaçırabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Büyüklerinizin, e, e, büyüklerle yapılan, aile büyükleriyle yapılan bir e, görüşme, bir konuşmada sorun e, çıkabilir ve siz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, çok affedici hissedeceksiniz ve bazen de suistimal edildiğinizi düşünebilirsiniz. Kendinizi bu hale tabii ki sokmayın. Ee, eski bir iş başvurusundan bir cevap gelebilir. Değerlendirmek sizin özgür iradenizle alakalı veya bir grup çalışması, bir arkadaş grubuyla ilgili bazı eskiden gelme bazı haberler oluşabilir. Ee, kafa karıştırıcı, düş kırıklığı dediğim gibi yaşatıcı ee, ve aile büyüklerinde belki bazı rahatsızlıkların sizin e, ilgilenmeniz ve özveri göstermeniz gereken e, aile çevresinde bazı olaylar yaşanabilir. Önümüzdeki dolunay e, evet biraz hmm, kişisel anlamda hatalara çok e, müsait ama global anlamda dediğimiz gibi biraz e, Mars ve Uranüs'ün de e, zorlayıcı açısı nedeniyle sert bir e, dolunay. E, umarım global anlamda e, üzücü olaylara neden olmaz. Ben e, bir yerlerde bir deprem gibi, deprem ya da deprem gibi bir olay bekliyorum. Umarım e, çok can yanmaz, can ya hiç yanmaz. E, ve e, Neptün karesi iyimserlik ve daha doğrusu Jüpiter ve Neptün'ün arasındaki olumlu açı tüm dünyaya barış ve iyimserlik getirir. Hepinizi öpüyorum çünkü çok ara verdik. Uykuya geçti bizim oğlan Brownie. Biz yürümeye devam edeceğiz. Bye bye.